Herkese merhaba, ben Alper. OyuncununRüyası kanalının hazırladığı yeni bir seri olan League of Legends serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle League of Legends oynuyoruz. Miss Fortune oynuyorum. En iyi oynadığım karakterle bu seriye başlayayım dedim. Hemen burada önerilen eşyalarla birlikte bir de mana iksiri alacağım.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Şimdi ben Kha'Zix'le gideyim. Kha'Zix'le iyi olabileceğimizi düşündüm. Miss yukarı dedi.
Ne yaptığımı biliyorum.
Okey. Okey. Ben de Master gelecek. O da iyi. Şu anda skill'lerime vermedim. Karşıma gelecek karaktere göre bir şeyler
Bu
Minyonların harekete
yapacağım.
işin sonu iyi olacak.
geçmesine 30 saniye.
Ya E ya da Q'ya vereceğim. Tahminen E'ye vereceğim. Çünkü genelde E'ye veririm.
Sorun değil.
Bakalım oradalar mı? Şu anda E'ye verecek gibiyim. Aynen E'ye vereceğim.
Yelkenler fora.
Evet, atlayan zıplayan kimse olmadığına göre aynen öyle boş.
Minyonlar harekete geçti.
Abi Uco of sıçrasını attı.
Tabana kuvvet.
Süper.
İlk kan döküldü.
Amimü. Ay keşke Q'ya verseydim ya. Daha hoş olabilirdi. Neyse şöyle bir şeyim, gözdağımızı verelim.
Kendine fazla güven.
Hemen şöyle. Kripler kripler.
Sadece bir avuç çaylak.
Bana vurma. Vurma bana. Kribini çalarım diyecektim, çalamadım. Aa, hiç krip alamadım.
Tamam.
Ama krip Dota'dan alıştık. Bir kere krip. Level alamadım. Motherfuck. Amumu'ya iyi hasar verdik be.
Namlularım alevli.
Oha, ben Amumu'yu böyle böyle alırım. Azrail'in geldi, çok seksi bir nickim varmış.
Eğlence başlıyor.
<laughs> Açıkçası buradan gelmesin işte. Evet. SS verecek. Çinça jungle'ım dedi ama.
Ben hep önce ateş ederim.
Şöyle manamız tamamen bitmedi. Bir tane iksir.
Av yoksa para da.
Böyle bir şey yapalım. Tutuştur atmadım çünkü atsam da ölmeyecekti. Level 15'im sıçra almadığımın nedeni ise sıçra kullanamıyorum pek açıkçası.
Ben hep önce ateş ederim.
O yüzden sıçra alma gereği duymuyorum. Bence şifa ve tutuştur daha iyi bir ikili oluyor.
Av yoksa para da.
Sen ne yapıyorsun? Amimi! Ne yapıyor lan bu? Aa, öldü lol.
Sadece bir avuç çaylak.
Gördüğünüz gibi ilk E'ye verdim ama şimdi Q'ya gittim. Gidişat öyle. Az şu kuleye hasar verelim de tek kule vursa ölecek.
Gözlerinde tehlike var.
Çık.
Hoşuma gitti.
Çık geri. Shen geldi. Oba kasamamış orada belli.
Namlularım alev alev.
Çok belli kasamamış. Aman. Manamız yok.
Da.
Aman. Abi. Bunun psikolojisi ne? Hatta şöyle gözdağları gözdağları.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Tutuştur atmamışız iyi. Ben orada şifa basmasam hayatta alamazdı.
Eğlence başlıyor.
Gel sen gel. Gelecek mi? At tutuştur atabilirsen. Attık. Hadi hadi hadi. Hadi can verdi.
Namlularım alev alev.
Hadi be. Hoş değil. 850 1200 olmadan koridordan çıkmam.
Tabana kuvvet.
Canımız çok azalmadan bir tane iksir basma taraftarıyım. Ya bu Amumu manyak mıdır nedir ya?
Sadece bir avuç çaylak.
Oh. Eyvallah ya, şu şifanın manalısından olan yok mu ya? Miss Fortune o gider de.
Ben hep önce ateş ederim.
Bak beni etkisiz bıraktı, kendi dalıyor.
Alamam.
Bir rakip katledildi.
Dur harcama ya.
Eğlence başlıyor.
Abi.
Takımından biri katledildi.
Abi ne yapıyorsunuz orada?
Rakip ikiledi.
Phantom sizi terbiyesiz şeyler oldu orada.
Sağ ol.
Okey, bariyer bastı. Güzel. Bariyerini harcadık en azından. Master Yi'ye şey özelliğini kullanırken, meditasyon özelliğini kullanırken saldırmak kadar aptalca bir şey yoktur.
Kendine fazla güven.
Hani size bir tavsiye.
Ne yaptığımı biliyorum.
Rush me. Gözdağı. Bu şu an bana küfrediyor.
Av yoksa para da.
Gözdağı vere vere bir hal olduk. Şu kuleye az daha hasar vermeden gitmem. Yani kuleyi almadan. Bilmiyorum. Bizim kripler nerede kaldı be?
Namlularım alev alev.
Aman. Aman ya Rabbisi. Ay canım çok atmak istedi şimdi E'yi.
Bir rakip katledildi.
Vallahi.
Sağ ol.
Fuck you. Harca abi. Manayı harca. Bu kule düşmeden ben bu koridordan ayrılmam. Anam.
Sorun değil.
Yürü abi, menzilimiz var. Ben bu kribi alırım. Alırım dedim.
Eğlence başlıyor.
Ultimiz var da bir yetenek kullansak ultimizi kullanacak mana kalmıyor. Abi o meditasyonu ben de yapabilir miyim? Nasıl merak ettim. Meditasyonun manalısından olan yok.
Av yoksa para da.
Mana mana. Ay hoş. Genelde kill alabilsem kana susamış değil de.
Takımın bir kuleyi
Heh,
Gözlerinde
yerle bir
aldım.
tehlike var.
etti.
Hoşuma gitti.
Motherfuck. Şu critleri de ittireyim. Şimdi karşı takım buraya gelebilir. O yüzden bye. Kulemi alır.
Bir rakip katledildi.
Dıtlar giderim. Bakmam gözyaşına asla. Copyright yiyeceğiz burada.
Bir rakip katledildi.
Beş pot falan filan. Şunu fulle.
Bir rakip katledildi.
Bunu fulle. Başka da alacak bir şey kalmadı lan zaten.
Yelkenler fora.
Tamam. Şuraya bir görünsek mi acaba? Gerek yok. Çinçao jungle'ım dedi. Şu. Hani jungle? What the jungle? Fuck the jungle. <laughs> Geliyor Master.
Bu işin sonu iyi olacak.
Yettim ulan. Uleyn. Mis. Miskit. Gittim. Ulan zaten bitliğine karışmadık lan.
Yelkenler fora.
Sadece geçtik oradan. Ayı.
Bu işin sonu iyi olacak.
Geleceksin mi? Sana bir EQ kombosu yaparım. Neye uğradığını şaşırırsın.
Sadece bir avuç çaylak.
Ay. Şu çifte vuruş çok seviyorum. Bir de arkasındaki veya yakındaki bir rakibe şey yapıyor. Vuruyor. Çok hoş.
Ne yaptığımı biliyorum.
Görünmüyorsun. Görünmüyor mu sanıyorsun? Ben bu kuleye az daha damage veririm. Damage. Gel gel.
Sorun değil.
Gel. Nenenin namına gel. Gel bak. Burada tırrık var.
Bir rakip katledildi.
Ben hep önce ateş ederim.
Alacağım mı Nidalee? Sen severdin. Gerçi benim şimdi bunları demem tuhaf.
Gözlerinde tehlike var.
Hani oyunda şu anda Miss Fortune'u kızım.
Hoşuma gitti.
Hoş. Beni herkes görüyor haritada. Motherfucker.
Tabana kuvvet.
Oh, zırh büyü direncim azaldı. Çok da fifi. Motherfucker.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Ay çok acıdı. Motherfucker. Bak. Aa!
Kendine fazla güven.
Ulti için manam yok. Hayır. Ulti atacaktım orada ya. Hoş değil. Motherfucker. Kill steal'ini.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Kill senin. Ah!
Bir rakibi katletti.
En sonunda.
Aman vermiyor.
Kaç tane mana iksiri harcadım lan ben?
Tabana kuvvet.
Bayağı harcadım ama. Bunu tahmin edebiliyorum. Bir tane de can basalım bari. Ağlama. Ah.
Yelkenler fora.
Yanlışlıkla W'ye bas. W'nun daha zamanı geldi. Önce W gelir.
Eğlence başlıyor.
İşini yapan W'suz da yapar. Motherfucker. Oh.
Ne yaptığımı biliyorum.
Kule ağzıma vurdu.
Ben çok açık hedefim. Boş ver.
Bir rakip katledildi.
Kendine fazla güven.
Aa gitti şey buldu. Manam da az. Gel gel. Seni mide göt. Sen bizim kule nasıl bir şey merak ediyor musun lan sen?
Bu işin sonu iyi olacak.
Gel gel sizi bizim kuleye götüreyim. Aa çok seveceksiniz.
Gözlerinde tehlike var.
Şeker veriyor kulemizde.
Bir rakibi katletti.
Her türlü şey mevcuttur.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kulemizde. Gelecek mi lan sen? Gelecek mi? Gelecek mi?
Sorun değil.
Aldı vallahi. Vallahi aldı. Vallahi aldı yallah. Artık geliştim oğlum. Master sana kill bırakmam.
Daha iyi.
Tamam. 2000 olsun paramız. Bir basaya gidip terbiyesiz bir kılıç alacağım. Evet. Anlayan anlamıştır.
Kendine fazla güvenme.
Hangi kılıcı alacağımı. Terbiyesiz kılıçla kana susamışı tamamlarım.
Takımın bir kuleyi yerle
Yelkenler fora.
Burayı da aldık.
bir etti.
2000 oldu. Şöyle farm için şöyle bırakamam. Bye. Pek böyle karakteri tanıtım tarzında olmadı ama olsun artık. Ne yapacağız? Ve terbiyesiz kılıcı aldım. An kılıcı. Terbiyesiz kılıç. Ne diyor? Wriggle'ın feleri.
Tabana kuvvet.
O ortada bir team fight dönmüş. Team fight'larda neredeyse en çok işe yarayan ulti Miss Fortune ultisidir. Niye hareket etmiyor lan bu?
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Neden? Çünkü ultisi
Seriye bağladı.
şöyle bir alan boyunca sürekli ateş ediyor.
Sorun değil.
Seri bir şekilde. O değil de ben ortaya geldim, burayı ittirdim. 133'te hasarım var. Şunları hemen çabucak hızlı hızlı ittirelim.
Bu işin sonu iyi olacak.
Belki dondurmuştur diye düşündüm de. Ortayı.
Ondan bir ittiriyorum dedim de çok agresif mına kodumun Fizz'i.
Ne yaptığımı biliyorum.
Ağzına bir çakacağım silahla. Aa, Shen! Phantom! Bu Phantom kendini çok şey sanıyor. Motherfucker! Yok, ultilik şey değil.
Namlularım alev.
Seriye bağladı.
Ah, ultiyi çok yanlış yerde açtık be. Aç W. Fuck you.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Ah. Ulti gitti, ona yanar.
Aman vermiyor.
Neyse. Sonuçta her ulti gitmesi için var.
Aman vermiyor.
Abi, farma bak. Gözüm döndü. Farma bak.
Ben hep önce ateş ederim.
Farmda bu minyonları kesmek demek oluyor arkadaşlar. Buradan Fizz'e tekrar selamlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Artist Fizz. Kaçma gel. Niye buradan yazıyor ama? Genel chat'e yazsam.
Sadece bir avuç çaylak.
Artist. Senin bir ağzına çakarım. Kaçma Nidale, gel buraya aşkım, seni seviyorum ulan.
Av yoksa para da yok.
Gel lan Shen buraya. Gel lan Shen buraya.
Durdurulamıyor.
Cümle bozukluğunda çığır açtım.
Aman vermiyor. Buraya kadar.
Al işte gerizekalı master.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Ha, bizim master ölmemiş lan. Ben bizim master öldü sandım. Biliyorum vlogda şeye biraz diss attım ama.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Diss atmış gibi oldum. League of Legends'da. League of Legends'a. Ama hani Dota mı League of Legends mı şey yap.
Sağ ol.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben evet, şimdi tüm takımın dikkati buraya kesilecek çünkü inhibitör şeyi. Gelecek misin?
Av yoksa para da yok.
Sen gelecek misin? Ya adam ol. Miss Fortune lan bu. Neydi?
Namlularım alev alır.
Rrrr, ben gidiyorum. Korsan avcısı.
Ezip geçiyor. Seriye bağladı.
Ya.
Ben hep önce ateş ederim.
Tutuştur sağ olsun. Onu alamadım mı? Onu alamadım mı?
Aman vermiyor.
Fuck you.
Ciddi ciddi fuck you. Abi sallan al şu inhibitörü lan. 140 hasarımla geldim. Hem bu kuleyi aldım hem de inhibitörü aldım lan.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Yürü git Allah aşkına. Yürü git. 18. dakikada inhibitörü aldım lan. Bu kadar noob bir takım mı olur? Fuck you, ben gidiyorum. Size bak, daha bu kuleyi bile almamış. Ben şimdi öleceğim kesin ama bu kadar laf söyledim. Kısmet. Kana susamış. Aynen öyle. Karabalta, hayalet dansçı. Karabalta daha yakın geliyor ama.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Anam biri gitti.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Anam biri geldi.
Kendine fazla güvenme.
Şöyle. Gördüğünüz gibi orada tutuşturu çok doğru bir yerde attım. Kimi öldürdüm ben tutuşturla? Fuck you, ben ortayı ittiririm.
Bu işin sonu iyi olacak.
Ben ortayı ittiririm, yeminle ittiririm. En azından desteklerini kırarım buradaki.
Sorun değil.
Ortada bir team fight dönerse orta kule bize çakmasın.
Durdurulamıyor.
İyi. Siz oyalayın orada, ben kule alıyorum.
Eğlence başlıyor.
Ha, para. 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 Money money money. Ah, GG. 20 de sur verdiler. Surrender. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Subscribe yani abone olmayı unutmayın. Lütfen videoyu beğenin. Oyunda nasıldım falan filan, bunun hakkında yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler, görüşmek üzere. İyi günler veya iyi akşamlar.